Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biberlerin çok olduğu bu günlerde kışa afiyetle tüketmeniz için çok güzel biber turşusu hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak bahçemdeki biberleri yıkadım ve sapların ucunu keserek başlayalım. Benim biberlerim karışıktı. Bir kısmı acı, bir kısmı tatlı. Hepsinin sap uçlarını keselim. Temiz ve kuru cam kavanozlara ilk olarak iki baş sarımsağı ayıkladım ve ikiye böldüm. Kavanozlara dört veya beş adet ekleyelim. Üzerine biberleri bastırarak ekleyelim. Tüm biberleri aynı şekilde yapalım. Daha sonra üzerine bir çay kaşığının ucunda limon tuzu, bu sert kalmasını sağlayacaktır. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı dolu dolu kaya tuzu ekleyelim. Ve üzerine benim kavanozlarımın bir kısmı bir litrelik, bir kısmı yarım litrelik. Yarım litrelik kavanoza yarım çay bardağı sirke, bir litrelik kavanozlara bir çay bardağı sirke ekleyelim. İstediğiniz sirke çeşidi olabilir, üzüm veya elma sirkesi fark etmez. Kaynamış suyu kavanozlara ekleyelim. Ve bıçakla biberlere zarar vermeden havasını alalım. Daha sonra temiz ve kullanılmamış kapakla sıkıca kapatalım ve ters çevirelim. Bir gün boyu böyle kalsın.
Daha sonra serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Yıllarca kalacaktır. İstediğiniz zaman çıkarıp tüketebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle, sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.